Hepinize yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'a geri dönüş yapıyorum. Yani nerelerdeydin diyeceksiniz, video çekmeyi denedim. Ya video çekesim gelmedi ya bir şey oldu, öyle video çekemedim. İşte tıraş falan oldum, gittim saçları kestim. Böyle yaptım. Yan tarafta böyle, neyse. İşte kulaklık falan aldım. Yani hazırladım kulaklığın sesi daha iyi yani. Dedim niye kulaklıkla çekmeyeyim, hem seste bozulmalar bir şeyler falan da olmaz. Başlıkta büyük ihtimal yazmıyordur ki kendi fotoğrafım falan vardır. Teliften bir şeyden dolayı koyamıyorum maalesef. Sonra efendim telif melif yiyoruz, bir şeyler oluyor, video falan kalkıyor, böyle idare edin işte. Bu videodaki konumuz arkadaşlar bu oyun. Videonun başlığına veya kapak fotoğrafına büyük ihtimalle bunu niye yaptınız yazmışımdır. Yani böyle bu oyunu niye yaptınız? Neden böyle bir cümle kurduğumu merak eden arkadaşlar için. Bu benim arkadaşlar oynadığım en kötü Lego oyunu. Oynadığım en kötü film oyunu. Oynadığım en kötü Lego oyunu. Oynadığım en kötü oyunlardan birisi. Açık ara diyorum. Yani çok fazla konsolda oyun oynayan bir insan değilim ama yani mobil oyunların da hani çok fazla kötü olduğunu falan işin içine katarsak gerçekten bu yani oynadığım en kötü oyunlardan biri. Oynadığım en kötü oyun. Ya bunun üstüne şöyle diyebilirim arkadaşlar. Zamanda büyük ihtimalle Nintendo'ya bir oyun konsoluna, hangisi Atari'ye bir oyun çıkarmışlardı. E.T. diye bir film var. Uzaylı filmi. O filmin oyununu çıkarmışlardı. O oyun o kadar kötü battı ki ya o oyunun kopyalarını falan toprağın altına falan gömüyorlar. Yani o oyun kadar kötü bir oyun. Ben size böyle diyeyim. Oyun oynamadım ama yani o oyun kadar bence kötü bir oyun. Şimdi bunu neden böyle düşündüğümü falan anlatacağım videoda. Bu arada arkadaşlar çizgi romanı bırakmıştım. Hani hafiften hafiften geri dönmeye başladık. Eskiden kalan çizgi romanları okuyoruz. İnternetten falan bakıyoruz. Yakında bir çizgi roman videosu gelecek. Hatta yakın bir zamanda Ankara'ya gideceğim. Orada çizgi roman dükkanlarını falan ziyaret edeceğim. Bomba gibi bir video gelecek. Öyle. Onun dışında çok güzel video fikirlerim var çizgi romanlarla ilgili. Yani YouTube'a başlangıç konusunda böyle bir video yapayım dedim. İyi gider hani. Bundan sonraki video da büyük ihtimalle yaz tatilinde yaptığım şeyler tarzı bir video olur. Şimdi ben bu oyunu arkadaşlar, bu benim PlayStation'ı aldığım zaman ilk aldığım oyundu. Ya ilk aldığım oyunlardan biriydi.
İşte ilk bu Örümcek Adam'ın oyununu oynamıştım. PlayStation 4'ü aldığım zaman ilk Örümcek Adam'ın oyununu oynamıştım. Sonra da bunu oynamıştım da. Yani bu oyunu ben bitirememiştim bir türlü. Bu oyun hep böyle durmadan yarım kalıyordu. Oynanış bakımından diğer Lego oyunlarından farklı yani. Diğer Lego oyunlarında sabit bir kamera olur. Genelde kamera şurada olur. Şurada olur kamera. Mesela şu kamera bu. Sen Lego adamsın. Bu Lego adam. Böyle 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 yürürsün. Arkadaşınla da oynayabileceğin bir oyun olur. Hani iki kişi oynarsınız. İki kişi oynayabileceğiniz bir oyun olur. Yürürsünüz, yürürsünüz, yürürsünüz. Karşınıza bir bulmaca çıkar, bir Lego parçaları dökülür. Gelirsiniz onu yaparsınız, sonra gidersiniz. Dövüş sahneleri falan da genelde çok kombosuz olur. Böyle yani döversiniz adamı. Ama bu oyunda şöyle sahneler var arkadaşlar. Gösterebildiğim kadar artık. Böyle yani sanki bir God of War'muş gibi bir kamera açısı var. Sanki bir aksiyon macera oyunu oynuyormuşsunuz gibi. Sinematik aksiyon macera türünde bir oyun oynuyormuşsunuz gibi. Yani sanki bir Last of Us Part 2. Onun gibi. Tabi ben bunu görünce heyecanlandım. Dedim ki bu yani şey Lego Star Wars'tan önce çıkmış. Yani Lego Star Wars'tan önce çıkmış. Oynanışı en iyi Lego oyunu falan diye triplere falan girdim. Dedim hani bunun oynanışı falan çok iyiydi. Hikayesi falan tabi pek umurumda değildi. Neyse. Ki yanılmışım yani. Oyunun gerçekten tek özelliği bu arkadaşlar yani. Bu yani bu. Lego ninjalar var. Dövüşüyorlar o kadar. Senaryo namına hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani sadece şey var yani. Düşmanlar spawn oluyor. Dövüyor. Yeni düşman geliyor. Eski Lego oyunları gibi ama onlardan daha kötü şimdi. Eski Lego oyunlarında düşman gelir döversin falan. Arada bir hikaye olur. Hikaye de genelde ya bir filmle alakalı olur ya da filmle alakalı olmaz. Mesela filmle alakalı olmayan benim oynadığım en iyi Lego oyunlarından biri Marvel Super Heroes muydu? Öyle bir şeydi. Onun ilk oyunu mesela. Çok güzel bir oyun. Vermek istediği hikayeyi güzel veriyor. Hani derli toplu bir oyun. Onun dışında bir hikaye anlatan Lego oyunları başka ne var? Mesela mobil cihazlara çıkmış bir Lego oyunu var. Lego Ninjago yine. Ya bu oyun değil de bu oyun gibi bir Lego Ninja oyunu. Tabi o diziyi anlatıyor. Bu filmini anlatıyor. Ya ben şunu merak ettim arkadaşlar. Bu adamlar konsollara oyun çıkarıyorlar. Bunların ya abi Warner Bros'la anlaşmışsınız. Onunla bununla anlaşmışsınız. Belli ki yani bütçeniz de var. Nasıl dandik mi mobil oyundan bile daha kötü bir oyun çıkarabiliyorsunuz ortaya? Nasıl mobil oyundan daha kötü bir bilgisayar oyunu, bir PlayStation oyunu çıkarabiliyorsunuz yani ben bunu anlayamıyorum. 4 kişiye kadar oynanan bir oyun yapmışsınız. İşte oynanışı falan güzeldi abicim. Hikaye şu. Size anlatıyorum arkadaşlar. Tabi oynayalı bayağı zaman oldu ama aklımda biraz kaldı. Ya, filmin hikayesinden başlayayım bence önce. Filmin hikayesi şu arkadaşlar. Yine bu ninjalar Garmadon'la falan savaşıyor. Çizgi filmi de böyle bunun. Hatta Legosu var bende arkada. Neyse. Bunlar yine Garmadon'la savaşırken bu Garmadon dediğimde bu kötü adam. Bu kötü adam eline bir tane lazer alıyor. Bu lazer ya şey kedilere lazer tutarsın bir yere gider ya. Bu Garmadon'da bir tane lazer oluyor. Lazeri bu şehre tutuyor. Lego şehrine tutuyor. Sonra bir tane kedi geliyor. Tüm şehrin anasını ağlatıyor. Bizim ninjalar da diyor ki şey yapalım. Bizim Garmadon'u durdurmamız lazım. Garmadon'u durdurmamız lazım. Bunlar bir yolculuğa falan çıkıyor. Orada Garmadon'la falan karşılaşıyorlar. Garmadon'u hapsediyorlar. Köprüden möprüden geçiyorlar. Ne sonra çok güçlü bir silah buluyorlar. Tamam mı? Çok güçlü bir silah buluyorlar. Garmadon'la o zaman da hani şeyin bu şunların ustasının kardeş olduğunu öğreniyorlar. Bununla bu kardeş. Kötü adamla iyi adamların başı kardeş. İşte bunların kardeş olduğunu öğreniyorlar. İşte kötü adamla falan iyi geçinmeye başlıyorlar. Sonra kötü adam bunlara kazık atıyor. Bunlar çok kötü bir duruma falan düşüyor. Sonra bir şekilde toparlıyorlar. Klasik çocukların izleyeceği aksiyon filmi. Ben bu filmlerden nefret ederim, bu tür filmlerden. Ninja Kaplumbağaların yeni filmi de bu türdeydi. Garfield'ın yeni filmi de bu türdeydi. Bence bayağı hayal kırıklığı bir senaryo ama bunun oyunla pek bir alakası yok. Bu sadece filmin senaryosu.
Oyunun yapması gereken şey şu. Filmde biz ne gördüysek gerek filmin ara sahneleri olur, gerek kendi yaptığı ara sahneler de olabilir. Bunları ekleyip güzel bir film oyunu yapmak. Yani oynanışında falan kimse bir şey beklemiyor zaten. Kimse bu adamlara hadi şey yapın işte TPS açısında, 3. şahıs açısında bir Lego oyunu yapın diye kimse bu adamlara demedi. Yani Lego Jurassic Park gibi bir oyun da yapabilirlermiş. Ama yani tüm parayı arkadaşlar oynanışa aktarmışlar. Kombalar, mombalar falan var. Onun dışında hikaye çok kötü. Hikayenin sonu zaten hani filmle alakasız, aşırı alakasız. Normalde filmin sonu çok değişik bitiyor. Çok başka bitiyor. Bunlar abi evirmiş çevirmiş saçma sapan bir son yapmışlar. Ne olduğu belli değil. Oyunun sonunda bunlar parti mi veriyor? Saçma sapan bir şey yapmışlar. O kadar aklımda kalmadı yani bunun senaryosu. Zaten abi film başarılı bir film değil. Bari abi oynanışı hikayeyi doğru düzgün yansıtın. Oynanış olarak zaten kimse bir Lego oyunundan işte bir God of War seviyesinde, Marvel Spider-Man seviyesinde bir şey beklemiyor. Yani kim Lego oyundan böyle bir şey bekleyebilir ki? Lego oyundan beklediğin şey şu: filmi izleyen adamın şey yapsın. Filmi izleyen adam bunu oynasın, desin ki aa filmde gördüğüm sahneleri oynuyorum. Filmdeki ikonik sahneleri oynuyorum, canlandırıyorum. Güzel desin geçsin. Ya bu yapabileceği tek görevi bile başaramayan bir oyun olmuş arkadaşlar. Filmdeki mesela efsane aksiyon sahnelerine bakıyorsun. Yani efsane dediğim de şey, bu filmdeki en iyi aksiyon sahnelerinden biri mesela bu köprüdeki bunların yaptığı düello. Bunların ustasıyla Garmadon'un yaptığı düello. O kadar saçma yapmışlar ki bunu. Yani ben ne yapıyorum? Şu an ne yaptım? Anlamıyorum. Oraya zaten oynanılabilir bir şey de yapmamışlar. Ara sahneye koyup geçmişler. Ya abicim. Sen de oyunda zaten tek yapman gereken şey bu. Güzel bir aksiyon sahnesini filmi izleyen birinin bu oyunu oynadığında desin ki aa bu filmdeki mükemmel aksiyon sahnesini ben oynuyorum. Bu mükemmel aksiyon sahnesini bu oyunda oynadığım için hani bu oyun aşırı aksiyonlu tarzı bir izlenim oluştursun. Ki aksiyon oyunu yani mantıken filmdeki sahneleri birebir yansıtması lazım. Filmdeki efsane sahneleri birebir yansıtması lazım. Yansıtmıyor yani.
Filmde en böyle beğenebileceğiniz savaşlardan, hatta tek savaş da olabilir. Yani kötü bir film aslında. Oyunu çok çok daha kötü. Bizim konumuz oyun olduğu için oyunu konuşuyorum. Filmde mesela en iyi aksiyon sahnesi dediğimiz sahnelerden birini burada düz ara sahne yapıp geçmişler. Filmdeki sahneye koyup geçmişler. Efsane bir aksiyon sahnesi yapabilirlermiş. Efsane bir dövüş yapabilirlermiş. Bunun yerine adamlar ya saçma sapan bir oyun yapmışlar yani. Yani neresinden tutsan elinde kalan bir oyun arkadaşlar. Güzel bir oyun değil. Almanızı tavsiye etmem. Bir de ben kutulu almışım yani. Bakalım kutunun içeriğini göstereyim. Burada normalde bir kitapçık olması gerekiyor herhalde. Burada bir kitapçık falan yok. CD böyle. Göstereyim size. Arkası falan böyle. Beni görüyorsunuz. Merhaba. CD böyle yani. Kutu konusunda kutu normal PlayStation kutusu görüyorsunuz. Yani öyle. Şimdi bu oyun aşırı rezalet bir oyun. Sen bunu niye aldın diyecekseniz ben bunu PlayStation'ı ilk aldığım dönemler. O zamanlar küçük Cino var. Daha 2018-2019 yılı falan. Ya o zaman ben birinci sınıfa mı ne gidiyorum yani? Birinci, ikinci sınıf falan olmam yok birinci, ya birinci sınıf ya ikinci sınıf. O dönem bu. Ya bunu almıştım. Niye aldım ben de bilmiyorum. Siz almayın ama. Siz almayın. Kötü bir oyun. Yani ben ninjaları çok severim. Hani bir merak edeyim. Merak ettim alayım. Almayın. Eğer hani Lego Ninja oyunu oynamak istiyorsanız bu telefonlarda zaten oyunu var. O oyun bile kat kat daha iyi hikaye anlatımı sunuyor. Mesela bu bir Lego oyunu. Bir filmin oyunu. Jurassic Park'ın Lego oyununa kıyasla zaten çok kısa sürede biten bir oyun. Jurassic Park'ın Lego oyununa kıyasla hem aksiyon sahneleri Jurassic Park'ın Lego oyununa kıyasla çok vasat. Aşırı vasat. O oyunda mesela filmde gördüğümüz efsanevi dinozor kavgalarını mesela sadece sinematik olarak görmüyorsunuz. Şey yapıyorsunuz. Bildiğin şey yapıyorsunuz yani. Oynuyorsunuz. Quick Time Event tarzında oynuyorsunuz. İşte dinozor vurunca kareye basıyorsunuz. O'ya basıyorsunuz. Ama yine de bir şey yapıyorsunuz yani. Sahneyi oynuyorsunuz. Sahnedeki heyecan, gerilim falan var. Ya bunda o bile yok.
Nerenizden tutsanız elinizde kalacak bir oyun. 10 üzerinden 0 puan, 0 değil ya, bir dakika. Bir dakika düşünüyorum. 10 üzerinden 1 puan veriyorum arkadaşlar. Neden 1 puan diyorsanız adamlar denemiş yani. Neyi denemiş diyecekseniz bu üçüncü şahıs tarzındaki kamera açısıyla oyunu yapmışlar. Yani şu arkadan falan bakıyorsunuz. Şey tarzında. Ya biliyorsunuz işte yani. Marvel Spider-Man, Assassin's Creed tarzında bir kamera açısı kullanmışlar. Adamlar denemiş en azından. Ama başarısız olmuşlar. O yüzden bir puan bundan sadece. Bu kamera açısından bir de bu combo sisteminden dolayı 1 puan. 1 puan. Ninjalar arasında bu arada oynaması sadece bu karakter keyif veriyor. Diğerleri dandik. Oynanışları işte hantal, ağır yani. Kısaca. Sadece şey, kombalar şey yani değişik olmuş. Normal bir PlayStation oyununa kıyasla tabii çok kötü. Niye kıyaslıyorsun normal bir oyun değil mi? Lego oyunu yani. Öyle 10 üzerinden birlik bir oyun. Böyle bir açılış yapmış oldum YouTube'a. Bundan sonraki video büyük ihtimalle yaz tatilinde ne yaptım, ne ettim. İşte bu tarz bir video olur. Hadi ben kapatıyorum. Herkese iyi günler.